Kendine Temettü YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün biraz da hayatın içinden sorularla devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü takipçilerimizin gönderdiği genelde hocam şu kadar param var, hangi alanda yatırım yapmalıyım, nelere yatırım yapmalıyım gibi sorular geliyor. Biz de bunun bir alt limitini oluşturup bir video çekmek istedik ve miktarımız yüz bin T L. Yani yüz bin T L ile nasıl yatırım yapılır? Şimdi öncelikle arkadaşlar bu sorular bana zaten eşimden, dostumdan, akrabalarımdan çok geliyor. Çünkü hani işimiz gereği biz içli dışlı olduğumuz için borsayla, hisselerle ya da yatırım fonlarıyla e, haliyle soracağı ilk kişi ben oluyorum. Ama burada bir akraba olunca kısas oluyor. Diyor ki mesela yüz bin lira bir yerden bana para geldi, hangi hisseye yatırım yapmalıyım? Yani aslında hisse senetlerine yatırım yapacağını kendisi anlamış, orada durmuş ama hangisine yatırım yapmalıyım diye soruyor. Ve başka bir örnek, başka bir akraba da diyor ki hocam yüz bin T L var. Hocam demiyor tabii ki de. <laughs> Kaan diyor yüz bin lira param var diyor. Hangi alanda yatırım yapmalıyım? Hangi yatırım aracına yatırım yapmalıyım? Sence altında mı durayım yoksa dolarda mı durayım? Dövizde mi durayım yani? Ya ya faize mi koyayım? Bu kişi de zaten hisse senedinden hiç anlamıyor. Şimdi tabii ki bu ikisi arasında, bu iki akraba ritüeli arasında çok fark var. Ama sizin düşünceleriniz de zaten aynı. Yani bana gelen sorularda hocam bana iki üç ay içerisinde bu kadar bir para lazım. yüz bin lira şu an param var. Bu yüz bin lira yüz elli bin lira olmak zorunda gibi sorular geliyor. E haliyle iki üç ay sonra lazım olacak bir parayı sizce hisse senedine aktarmak mantıklı mı? Bana göre değil. Bu yüzden eğer ki iki üç ay sonra lazım olacak bir paraysa bunu mevduat faizinde değerlendirmek daha mantıklıdır arkadaşlar. Çünkü zaten banka sana yüzde kırk, yüzde otuz sekiz, yüzde belki de elli, yüzde elli iki e, bankadan bankaya değişiklik gösterdiği için ya da ilk müşteri, ilk hoş geldin faizi diye bir şey var ya, buna istinaden veriyor zaten. Hani bana daha dün mesaj gelmiş, yüzde elli iki hoş geldin faizine yer almak ister misin diye. yüzde elli iki diyorum arkadaşlar. Hani bu azımsanacak bir tutar değil yani. Bir de kesin kazanç. Tamam, siz para kazandığınızı zannediyorsunuz ama zaten para kazanamıyorsunuz. Çünkü hani bu enflasyondan dolayı bu kazanç zaten senin enflasyonla birlikte paranın erimesini sağlamıyor sadece. Hani paranı eritmiyor. Paranı sabit tutuyor. Ama siz para kazanmıyorsunuz. Yani paranızın üzerine para koymuyorsunuz mevduat faizinde. Neyse buraları sonra geçeriz ama başka bir videoda. Şimdi önemli olan yüz bin liramızı nasıl değerlendireceğimiz. Bu tabii ki de kişinin mantalitesiyle alakalı arkadaşlar. Yani sen iki üç ay sonra bana para lazım diyorsan bu para sana kesin olarak lazımdır ve ihtiyacın vardır. E haliyle ihtiyacın olan bir parayı hisse senetlerine yatırmak mantıksız. Bu yüzden mevduat faizi sizin için daha avantajlı. Fakat sen diyorsan ki bana iki yıl, üç yıl, dört yıl hocam istediğin kadar bana bu yüz bin lira lazım değil diyorsan ha o zaman gel. Çünkü malum hisse senetlerinden bir hisse bile versem sana zaten iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz yıllarında Yani bundan e, Aralık ayında olduğumuza göre üç yıl sonra arkadaşlar zaten o hisse üç katına dört katına çıkacak. Çünkü enflasyon sebebiyle çıkacak. Hani burada benim e, zarar görmeye ya da kaybetme şansım hiç yok. E, bu yüzden diyoruz ya zaten endeks mühendisliği yapmak gerekiyor bazen. Yani bir yatırım aracı çıkacaksa bunu çıkacağını zaten herkes biliyor. Ama biraz daha tutarlı olursak biz yüzde iki yüz, yüzde üç yüz kazanacağımıza yüzde bin yüzler, bin iki yüzler havada uçuşur arkadaşlar. Yani burada önemli olan endeks mühendisliği. Yani para girişlerinin hangi hisselere iyi olacağı, faiz indirimi hangi hisselere yarar. Bunun gibi detaylar önemli olan. Ya diğer türlü iki üç ay sonra lazım olacak paranın sahibinin o paranın yani yüz bin liradan yüzde bir bile düşmesine razı olmayacağı zaten anlaşılıyor. Çünkü o para ona lazım iki üç ay sonra. E haliyle bana geldiği zaman hocam veya Kaan işte bu şekilde benim param düşmeden ben bu parayı nasıl katlarım? Hani düşün yani. Bu şekilde gidecekmiş günlük olarak. Yani sürekli kazanacakmış. E haliyle sürekli kazandıran ve paranın üzerine para koyan tek şey şu an mevduat faizi. Yani diğer türlü bir hisse ver hocam ya da Kaan deseler bana, ben de o hisseyi verip bin, yüzde bin yüz, bin iki yüz artmış olsa ilk ben yaparım arkadaşlar. Böyle bir sihirli değneğimiz yok. Maalesef yok. Keşke olsa da biz de yapsak. Ama hani bunu çok kişi ifade edemiyor. Bazı videolarda görüyorum bu hisse bin, yüzde bin iki yüz kazandıracak falan filan. Tamam, video içeriğine giriyorum. Vade süresi on yıl. Ulan on yılda zaten kazandıracak o parayı ki. Yani bu bir lütuf değil ki. Zaten enflasyon gereği o hissenin on yıl içerisinde yıllık yüzde yüz kazandırsa, iki katına çıksa her yıl zaten on yılın sonunda yüzde bin kazandırır. O yüzden bu videoda ne anladık? yüz bin liramız varsa ve hemen para lazımsa bu sefer direkt mevduat faizine hiç beklemeden kaçmak mantıklı. Ama diyorsanız ki benim üç yıl dört yıl sürem var. Herhangi bir şekilde bu paraya dokunacak bir harcamam olmayacak. İşte o zaman hisse senetlerine, fonlara yatırım yapmak daha mantıklı arkadaşlar. Hisse senetlerine yatırım yaparsanız da zaten temettü geçmişi olan BIST otuz, BIST yüz endeksindeki olan hisselere, daha önce de güzel getirileri olan hisselere bakmanızı tavsiye ediyorum. Bunun dışında Twitter, Telegram gibi mecralarda hisse pazarlayan kişilerden uzak durunuz. Çünkü bu hisse gider sana yüzde yüz kazandırır ama sen orada doyumsuz olursun, çıkmazsın. Sonra o yüzde yüzü de alır, sana yüzde bin kaybettirir. Bu yüzden az ve öz kazanın ama yeterli miktarda kazanın. Emin olun az ve öz kazanarak bile mevduat faizini bekleyerek geçebilirsiniz. Bugünkü konumuzda bir takipçimizin sorusunu yanıtladık. Böyle videoların gelmesini istiyorsan kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutma. Kendine iyi bak.